Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok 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 iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte artık hazır yeni bir yılda geliyorken 2026 yılı için ajanda arayan eminim çok fazla kişi vardır. 2026 yılı için ajanda arayışında olan insanlar için böyle markaların ajandalarını inceleyeceğiz. Bunu bir seri gibi düşünebiliriz aslında. Ajanda olabilir, noktalı defter olabilir, yani bullet journal için kullanım olabilir. Belki onlara ayrı da bakabilirim. Çünkü bazı markaların hem bullet journal için özel defterleri oluyor hem de ajandaları da oluyor. Bugün bakacağımız marka ise Matt Notebook'un ajandaları olacak. Bana böyle kocaman bir paket yolladılar. Teşekkür ediyorum öncelikle. Tabii ki de gelen ürünlerin hepsi benim olmayacak. Ben birazcık böyle çok azıcık inceledim. Bir tanesini çok beğendim. Zaten görünce eminim siz de çok seveceksiniz. Ama ben onu kendime ayırıyorum. Onun dışındaki tüm ajandaları size hediye edeceğim. Videonun devamında zaten ayrıntıları da paylaşırım. O yüzden videoyu sadece böyle ajandayı alayım da gideyim maksatlı izlemeyin. Ben zaten her zaman söylediğim gibi bu tarz hediyeleşmeleri bana çok fazla destek olan, yorum atan, beğenen, böyle dikkatimi çeken belirli insanlar oluyor zaten. Onlara göndermeyi tercih ediyorum. Bunu bir benim bana destek olan insanlara verdiğim küçük bir hediye olarak da düşünebilirsiniz sonuçta. Şimdi isterseniz birlikte bu defterleri incelemeye geçelim. İçerisinde çok fazla defter var. O yüzden sizi buraya alacağım. Buradan artık beni görmeyeceksiniz ve buradan birlikte bu defterleri güzelce incelemiş olacağız. Kalem denemeleri falan da olacak. O yüzden güzel bir inceleme yapalım istiyorum. Siz de ona göre almak istiyorsanız bu defterleri tercih edebilirsiniz. Ayrıca buraya geçmeden önce hala kanalıma abone değilsen hemen abone olursan çok sevinirim ve videoyu beğenmeyi, yorumlarını da belirtmeyi unutma lütfen. Şimdi birlikte geçebiliriz videoya. Arkadaşlar buna bayıldım. Ya gördüğüm an zaten boyutu küçük, yani anlamanız açısından normal bir ajandayla göstereceğim. Kare bir haftalık ajanda. Küçük olması aşırı tatlı. Böyle küçük şeyleri çok severim. Zaten genel olarak her şeyimi bildiğiniz gibi büyük defter üzerinde planladığım için ajanda tarzında. O yüzden bu tarz küçük olanlar benim inanılmaz hoşuma gidiyorlar. Şimdi bir tanesi zaten notebook bu şekilde. Şu iplerin olmasını da ben çok seviyorum bu arada. Bu normal çizgili bir defter arkadaşlar. O yüzden bunu çok göstermeyeceğim. Bu defterler arkadaşlar ikisi de 90 gram. Bunu öncelikle bilin, 15'e 15 olarak geçiyor boyutu. Önemli olan bizim için haftalık planlayıcı olan. Şimdi bunu açtığımda böyle 2026 ajandası oldu. 2026 ve 2027 için ayrı takvimler oluşturulmuş. Burada resmi tatiller, notlar, okunacak kitaplar, izlenecek filmler, gezilecek yerler gibi küçük alanlar yapmışlar. Bunlar bence çok tatlı. Artık bence biraz daha bullet journal mantığına evrilmeye başladı ajandalar. O yüzden içerisinde hazır olarak bu tarz şablonların bulunması yapmaktan hoşlanmayan ya da yapmaya vakti olmayan insanlar için rahat bir kullanım sunuyor bence. Çok da tatlı olmuş, gezilecek yerleri olması da tatlı. Sonrasında özel günler için yine bu şekilde Her aya özel bir kutucuk oluşturulmuş. Siz de başlangıçta bu tarz mesela işte Ocak ayında şunun şunun doğum günü ya da şöyle bir gün var diye not alabilirsiniz. Bence bu da güzel olmuş. Sonrasında yıllık hedefler kısmı var. Dediğim gibi aslında bunları Bullet Journal'da biz kendi tarzımıza uyarlayarak belirli şablonlarla yapıyoruz. Ama burada da hazır bir şekilde yapmışlar. Sonrasında herhalde her ay için bu şekildedir. Ocak ayının başlangıcında yine izlenecek filmler, okunacak kitaplar, hedeflerim, gezilecek yerler ve önemli günler diye bu tarz bir kutucuk oluşturulmuş. Ocağın tamamen bir aylık görünümü var. Ve böyle minik minik aşırı tatlı haftalık bir ajanda kısmı oluşturulmuş. Bayıldım. Yani minik oluşuna mı bayıldım, neyine bayıldım bilmiyorum. Yani çok güzel duruyor bence ve kullanışlı duruyor. Eğer özel bir gün varsa onu da zaten bu şekilde de belirtmişler. Mesela 1 Ocak yılbaşı diye. Bu şekilde gidiyor. 1, 2, 3, 4 diye. Mesela Ocak ayını bitirdikten sonra Şubat'a geldiğimizde yine aynı şekilde. Bu arada en önemli şeylerden biri her ayın sonunda böyle bir sayfalık, arkalı önlü değil de sadece bir sayfadan oluşacak bir noktalı kısım bırakmışlar. Oralara artık istediğiniz çizim mi yapmak istiyorsunuz, bir şeyler mi yazmak istiyorsunuz, onları yazabilirsiniz. Aralığa kadar bu şekilde devam ediyor. Sonrasında en arka kısmında da bolca yine noktalı kısımlar var. Buraları da siz çizimlerinizle doldurabilirsiniz bence. Tam böyle çantama atıp kullanayım diyebileceğiniz bir defter olduğunu düşünüyorum. Çok beğendim bunu. O yüzden ben de bu tarz bir şey kullanmak istiyorum bu sene kendi journalımın yanında. Şimdi bunda bir kalem deneme testi yapacağım ufak. Zaten nasıl olacağını biliyorsunuzdur. Bu tarz 90 gramlık defterlerde marker kullanılmaz. Yani inanılmaz fazla arkaya geçer ve sayfayı yıpratır da ayrıca. Ama zaten böyle minik bir ajanda kullanıyorsanız bunda çok fazla markerla boyayacak kadar da çizim yapacağınızı düşünmüyorum. Ama Artline deneyelim. Flying Tiger'ın 06 numaralı Artline'ı var. Bu defter bende kalacağı için buna rahatlıkla bir şeyler yazabilirim. Evet. Şimdi bakıyorum. Birazcık arkaya geçiriyor yani. 90 gram olduğu için arkadaşlar onu yapacak pek bir şey yok sanırım. Bir de şu brush pen'i deneyeyim. Mesela brush pen'le boyadığımızı varsayalım. Bir küçük çiziminiz var ve brush pen'le boyayacaksınız. Bakıyoruz. Yani rahatsız edecek kadar boyutta değil. Brush pen'in bunun ucuyla yazayım. Burada bazı artline'larda da markadan markaya değişir tabii arkaya geçmesi. Benimkinde geçti yani Flying Tiger'da geçmiş oldu. Belki farklı bir markada geçmez. Kagito'nun brush pen setinde bakıyoruz. Onda daha az geçti. Renkten renge de değişiyor olabilir. Bende bir de Unipin markasının var. Onunla da yazalım.
Evet, onunla gördüğünüz gibi rahatsız edici gözükmüyor. Zaten her yeri doldurduğunuzda bu tarz şeyler çok fazla sizi rahatsız etmez diye düşünüyorum. Ve ben eskiden matt notebook kullandığım dönemde boyama bile yapıyordum yani brush penle falan. Aşırı fazla beni rahatsız etmiyordu. Böyle küçük bir deneme göstermiş oldum. Çok fazla kalem gösteremiyorum dediğim gibi. Ben çünkü birazcık daha klasik art line ile yazıp sonrasında boyayan bir insan olduğum için bu tarz ajandalarda belirli kalemleri kullanıyorum zaten. Böyle kapattığınızda burada çok rahatsız edici de görünmüyor. Unipin markasında en azından öyle oldu. The Flying Tiger'ın bir kalemi daha var. Şuraya yazdığımda mesela rahatsız edecek mi? Yazalım. Diyelim ben burayı doldurdum. Tabii tersten oldu ama ilk burayı doldururum mantıken. Şurayı da doldurayım. Diyelim burayı doldurdum. Arka tarafına bakıyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla böyle rahatsız edici boyutta olmuyor eğer sadece yazıyla kullanacaksınız. Bu kadarı da olsun yani 90 gramlık defter için bence ideal olduğunu düşünüyorum yani. Benim gözüme batmadı buraya yazdığım şeyler. Tamamen arkasına geçseydi o zaman rahatsız edici olurdu. Bu defter bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle kapağı aşırı tatlı. Şöyle ikili bir defter. Bunu da normal defter olarak kullanabilirsiniz ya da notlarınızı yazabilirsiniz. Şimdi sırada bu haftalık planlayıcı var 2026 yılı için. Kapakları inanılmaz güzel yapıyorlar ya. Matt Notebook'un en sevdiğim şeylerinden birisi bence tasarımları. Tasarımları aşırı güzel oluyor. Ya bu çizimlerin tatlılığı ne ya? Sinirlendim. Bu ikinci ajandamız arkadaşlar. Bu biraz daha böyle bazı insanların hoşlanmayacağı tarzda, hani bazı insanlar sadece net bir şekilde ajanda olsun istiyor. Böyle süslemeli, yazılı şeyler olmasın istiyor. Yani onları da anlayabiliyorum. Hak veriyorum. Tabii ki olabilir. Herkes aynı şeyi sevmek zorunda değil. Bu şekilde çok tatlı bir alan var. Sonrasında 2026-2027 için bu şekilde ayrılmış takvimler var. Yine aynı şekilde az önceki deftere benzer devam ediyor. Tasarımlar daha farklı ve tatlı. Özel günler için bu sefer yatay bir tasarım oluşturulmuş. Yine okunacak kitap, izlenecek filmler ve gezilecek yerler için alan var. Sonrasında Ocak ayına geldik. Burada alışkanlık takibi yapmışlar arkadaşlar. Yine gerçekten bullet journal mantığı. Alışkanlık için burada notlar alabiliyorsunuz. Örneğin boyayabilirsiniz buraları. Neyi artık takip etmek istiyorsanız, çok farklı şeyleri takip eden insanlar var. Spor olabilir, su takibi olabilir, cilt bakımı olabilir gibi gibi. Böyle de bilirsiniz belki, olur mu bilmiyorum ama Ocak ayının bu arada bu başlangıcında aylık hedefler, önemli günler, ana hedefler, okunacak kitaplar, izlenecek filmler, gezilecek yerler diye tatlı bir kısım oluşmuş. Ayların başlangıcında böyle şeyler olması çok şirin. Buna bayıldım mesela. Yani dizayn çok tatlı. Benim hoşuma gidiyor bu tarz şeyler. Dediğim gibi hoşuna gitmeyen insanlar da illaki olacaktır. Bu tarz yerleri böyle resimlerle doldurmak bence çok çok güzel duruyor. Yani her gün ne yaptığınızı da yazabilirsiniz. Önemli günleri zaten şurada sonuçta önemli günler var ya.
Önemli günler. O yüzden buraya tekrar ben önemli günler yazmayı mesela tercih etmiyorum. O yüzden ay sonunda ya da her güne ait bir fotoğraf yapıştırma, sticker yapıştırma ya da küçük çizimler yapma çok mantıklı olabilir bence. Ajandada günleri biraz daha küçük bir sayfaya sığacak şekilde yapmışlar. Ben bu tarz alanlara birazcık dayanamıyorum. Yani çok çok küçük geliyor ama tabii sadece plan yapmak amaçlı çok yeterli. Ben çok alışmışım bir sayfayı dörde bölmeye. O yüzden bunlar bana küçük geliyor. Yan kısımda yapılacaklar, önemli, ana hedefler, notlar, su kısmı var mesela. Bu da tatlı olmuş. Mood kısmı var. Yani mesela farklı farklı şeyler eklemeleri çok güzel olmuş bence. Burada alışkanlık takibi var. Yine buradan da yapabilirsiniz. Ve böyle her hafta için devam ediyor. Ocak ayı bittiğinde yine her aydan önce böyle belirli kısımlar yapmışlar. Tasarımlar çok tatlı. Mesela Şubat ayı bir de mor olmuş. Pembeydi Ocak ayı. Şubat ayında mora geçtik. Her ay için aslında farklı bir renk var. Bu da tasarım açısından çok güzel olmuş. Motive edici bence bazı insanlar için. Bu arada Nisan ayına bayıldım. Mart ayı da çok tatlıymış. Hepsi gerçekten çok tatlı. Bu şekilde devam ediyor. Bu arada bu defter de 90 gram arkadaşlar. Genellikle zaten metin ajandaları 90 oluyor yani benim bildiğim kadarıyla. Daha yüksek olanlar da var tabii ki. Böyle devam ediyor. Her ayın sonunda bir sayfa bırakmışlar mı diye bakıyorum. Evet, burada bir tane noktalı sayfa eklemişler. Çok güzel bir tasarım bu arada. Gerçekten tasarımlarda iyi olduklarını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla, en arka sayfada çok fazla noktalı sayfa bırakmışlar. Bu da güzel bence. Bu tarz şeyleri çok seven insanlar oluyor. Buralara bol bol çizim yapmak isteyenler, bir şeyler yazmak isteyenler. En arkada bir cebi var. Ve tabii ki Metin tatlış stickerları var. Böyle tam ajandada kullanmalık. Bu defterde deneme yapmayacağım bu arada arkadaşlar. Zaten 90 gram. Öbürüyle çok bir farkı olduğunu sanmıyorum. Kağıt yapısında da değişiklik yok yani. Aynı kağıt. O yüzden bunu zaten size hediye edeceğim için buna hiç dokunmayayım. Yani yazı yazmayayım. Sadece bir tane ajandanın gramajı farklı. İsterseniz onu da denerim. Onu da alacak kişi bunu bilerek katılır artık. Yani yapacak bir şey yok. Yani aramızda bunların lafının olacağını da düşünmüyorum arkadaşlar. Sonrasında böyle kocaman bir defterimiz var. Farkı görmeniz açısından yine ekliyorum. 15'e 12 arkadaşlar. Bu da 19'a 21. Böyle biraz daha gerçekten büyük ve hoş bir ajanda. Bu da hoşuma gitti mesela benim. Sanırım biraz daha sıradanlıktan çıkan şeyleri daha çok seviyorum. Böyle tasarımı falan çok tatlı. Şimdi bunu da açalım. Bu baya baya büyük. Hani tam böyle ofiste falan kullanmalık. Yine 2026-2027 takvimimizi karşılıyor. Resmi tatil günleri ve yıllık hedefler var. Genelde zaten benzer şeyler buralar. Sadece mesela yıllık hedefler kısmı biraz daha burada geniş. Tabii defterin kendisi de geniş olduğu için normal. Özel günlerde böyle bu sefer bu tarz bir tasarım yapmışlar. Okunacak kitaplar, izlenecek filmler ve gezilecek yerler kısmı var ve bir tane boş noktalı sayfa var.
Ocak kısmını açtığımızda gerçekten çok geniş bir alan. Defterin geniş olması ajandayı biraz daha fazla kullanmayı tercih eden ya da daha dolu dolu hayatı olan insanlar için bence güzel bir defter. Daha kullanışlı olur. Bu sefer bullet journal mantığında sayfayı dörde bölmüşler. Tam bizlik. Ama buralarda çizgiler var. Çizgili defter vibe'ı gibi. Yine yazı yazmak için güzel. Buralarda bol bol sticker kullanmak da çok güzel. Bu arada çizim yapmak zorunda değilsiniz ama stickerlar bile çok değiştiriyor ve insanı motive eden şeyler olduğunu düşünüyorum bu tarz şeylerin. Zaten bu tarz ajandaların yapılma nedeni gerçekten bizi motive etmeleri. Yoksa normal dümdüz eski tip ajanda kullanan insanlar da var. Ama onlar zaten muhtemelen ajanda kullanımına alışmış insanlardır ve hayatını öyle devam ettiriyordur. Ama böyle biraz daha ajandayı çok günlük hayatında tercih etmeyen insanlar için tam böyle ajandalar motive edici oluyor. Böyle devam ediyoruz. Şubat'a geldik. Burada da böyle bir dizayn yapmışlar. Yine her ayın başındaki gibi okunacak kitaplar, izlenecek film, diziler, gezilecek yerler, hedefler, önemli günler gibi kısımlar ayrılmış. Bu defter biraz daha renklilerin dışında daha sade, siyah beyaz seven insanlar için yapılmış. Böyle devam ediyor. Ekstra bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, gerçekten siyah beyaz bir defter arkadaşlar. En arka sayfada yine bayağı bir, bayağı yani şu kadar sayfa noktalı arkadaşlar yani. En arkada cebi var. Ve aynı şekilde sticker'ımız var. Bu defteri de denemiyorum. Çünkü bu defterimiz arkadaşlar yine 90 gramlık bir defter. Çok da tatlı. Böyle şeyler sevenler için ideal, alınabilir bir defter olduğunu düşünüyorum. Bu defter Matt Notebook'un en çok tercih edilen defterlerinden birisi olabilir. Çünkü çok fazla kişide görüyorum bu keten defterlerden. Defter 110 gram arkadaşlar. Ayrıca ivory kağıttan yapılmış. Böyle biraz daha sarımtırak olarak düşünebilirsiniz. Defteri açtığımda böyle 2026-2027 olarak takvimimiz karşılıyor. Yani bunun diğer defterlerden mantığı hem kağıt gramajı, onu deneyeceğim yani. Bunu göstermek zorundayım. Bir de rengine farkına bakarsanız anlarsınız. Ben bu tarz kağıtları daha çok seviyorum. Benim de bu seneki defterim aslında beyaz. Ama böyle sarımtırak olanlar çok daha güzel duruyor. Burada yine yıllık hedeflerimiz ve kağıdın kalitesini anlayabiliyorum. Yani bunun neden bu kadar fazla tercih edildiğini şu an daha iyi anladım. Kağıt kalitesi fark ediyor ve daha güzel görünüyor bence. Özel günler için böyle bir kısım oluşturulmuş. Sanırım ilk kez bu ipten vardı. Diğerlerinde göremedim. Var da olabilir. Göremediysem özür dilerim. Okunacak kitaplar, izlenecek filmler, gezilecek yerler diye yine alan oluşturulmuş. Bir noktalı sayfadan sonra Ocak ayına geçtik. Yine her ayın başında aynı şekilde var. Bu çok güzel bir şey. Her ayın başında olması. O ay için izlediğiniz filmleri falan yazabilirsiniz. Sonrasında yine ay görünümüne geldik.
Journal yapan çoğu insanın <laughs> bu sayfalarda çizimlerini görüyorum. Bana böyle sayfa attığınızda falan bu sayfa net oluyor 5-6 kişide. Demek ki gerçekten çokça kullanılan bir ajanda stili. Demek ki gerçekten güzel diyebiliriz bu kadar kullanıldığına göre. Böyle devam ediyor. Bu sefer yatay, biraz daha küçük alanlar ama bu alanları da çok güzel dolduran insanlar oluyor gerçekten. O yüzden tamamen size kalmış. Kocaman kocaman alanlar kullanmak zorunda değilsiniz. Her ayın sonunda yine bir noktalı kısım var. Böyle devam ediyor. Farklı bir şey var mı diye bakacağım. Sanmıyorum. Ve tam açılabiliyor oluşu beni çok sevindirdi. Defter tam açılabiliyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı olmuyor. Aşırı güzel bir şey bu tam açılıyor oluşu. Yani benim defterim mesela çok sıkıntılı bu konuda. Çok güzel. Her kısımda net bir şekilde açabiliyorsunuz defteri. Yine Matt Notebook bizi çok tanıdığı için çok fazla böyle noktalı kısım bırakmış. Ayrıca arkasında bir cep var. Ve bunun neden sticker yok? Ha, başlangıçtaydı. Onu da en arkaya koyayım. Şimdi 110 gram olduğu için arkadaşlar ben bunu bir denemek istiyorum. Size gideceği için bence tatlış bir şeyler yazalım. Şimdi elimde Kagito'nun yine brush pen setinden var. A23. Öncelikle şöyle bir boyamak istiyorum. Bir kat. Şimdi şuraya iki kat yapacağım. Bir tane de şöyle 3 kat yapayım. Artık 3 kattan fazla da boyamaz herhalde kimse. Şöyle bir withzenep yazayım. Şöyle birazcık yakınlaştırdım arkadaşlar. Şimdi bir tane Unipin var. Unipin'le yine withzenep yazalım. Unipin. Bir de Flying Tiger'la yazacağım. Buna da bu defteri alacak. Evet, böyle tatlı bir şey yazdım. Ona da anı kalsın. Bir tane yine Flying Tiger'ın böyle renkli artline'larından var. Onlardan da bu şekilde yazdım. Şimdi hazır mıyız? 110 gramlık Ivory kağıtta bakalım. Bayağı iyi bu arada. Yani sıfır geçirme ve bu da zaten rahatsız edici bir boyutta olmaz. Gördüğünüz gibi zaten brush pen'de hiç geçmedi.
Şu nedense Flying Tiger'ın artline'ları bir tık sıkıntılıymış. Benim defterlerim çok yüksek gramajda olduğu için sıkıntı yaşamıyorum da bu tarz düşük gramajlı defterlerde Kagito'nun Brush Pen'de sıkıntı yaşanmadı. Unipin markasında da yaşanmadı ama Flying Tiger'da bir tık sıkıntı yaşandı. O yüzden marka tercihi yaparken de defterinizin uyumuna göre tercih edebilirsiniz. Yine boyadığımda da gördüğünüz gibi böyle bir rahatsız edicilik olmadı. Bir iki katmanlı olacak şekilde küçük boyamalar da yapabilirsiniz bence. En kötü arkasına bir tane mukavva koyarsınız. Sadece kendi arka sayfasına geçer. O kalan sayfaları da mesela junk journal, kolaj, anılarla dolu, fotoğraflarınızla dolu sayfalar yapabilirsiniz. Zaten bu boş sayfaları bence kullanmanın en güzel yolu junk journal yapmak, fotoğraflarınızı eklemek, anı sayfaları yapmak. Öyle çok da anlamlı ve güzel oluyor bence. Arkadaşlar, son olarak Matt'in böyle bir takvimi varmış. Asılabiliyor şuradan. Onu da size göstereceğim. Artık bu tarz şeyleri pek kullanmıyoruz ama ofis ortamlarında falan ben de ofise götüreceğim. Böyle şeyler tatlı olabiliyor. Ve iç dizaynı falan çok güzeldi. Baksanıza. Tasarımlar çok güzel. Böyle alanlar olması çok çok güzel. Mesela Şubat için böyle bir tasarım var. Mart için böyle bir tasarım var. Ve hepsine bayıldım. Böyle devam ediyor. Her ay için sayfalar oluşturmuşlar arkadaşlar. Bunu da eğer tercih ederseniz alabilirsiniz. Böyle bir yere asmak için gayet ideal. Bunu da kısaca göstermiş oldum. Şimdi arkadaşlar hediyeleşmemize geliyoruz. Bunlar zaten benim olacaktı. Onun dışında bu defterimiz var. Bu defteri benim not ettiğimi unutmayın lütfen. Yani rahatsız olacak varsa hiç bu defteri istemesin. Göndermeyeyim yani. Bu ikisine bir şey yapmadım. Şimdi bu birinci defterimiz, bu ikinci defterimiz, bu da üçüncü defterimiz. Bu şekilde 3 tane kişiye defter gidecek. Hangi defteri istediğinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Onun dışında kendiniz istediğiniz her şeyi yazın. Yani ben yorumları okuyorum. Yorumlar önemli yani benim için. Sadece birinci defter ya da ikinci defter yazmak yerine içinizden gelen güzel şeyler yazabilirsiniz. Yani neden kullanmak istiyorsunuz mesela bu ajandayı? Ya da önceki süreçte ajanda tutmalarınız nasıldı da neden bu ajandayı istiyorsunuz gibi. İçinizden gelen her şeyi yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. Sadece benim okuduğumu bilin. O yeterli. Bu şekilde küçük bir hediyeleşme yapmak istedim arkadaşlar. Umarım gerçekten isteyen, işine yarayacak ve sene boyunca güzelce kullanacak insanlara gider diyelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda başka hangi ajanda markalarını incelememi istersiniz belirtmeyi unutmayın. Bundan sonraki süreçte, yani Kasım-Aralık ayı sürecinde böyle farklı farklı ajanda markalarını inceleyip sizinle küçük küçük hediyeleşmeler de yapmak istiyorum. 2026'da herkesin bir ajandası olsun diyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.